Herkese merhaba. Bosch Kombi Kondens iki bin kilowatt E dokuz arızası. Bu arıza cihazın içerisindeki e, suyun basıncının yetersiz olduğundan kaynaklı ekranda gösterir. Bunu düzeltmemiz adına bu nedir öncelikle? Cihazın içerisindeki suyun basıncı ve kaloriferler tesisatı içerisindeki e, suyun basıncı ile ilgili bir durum. Zaman zaman yılda bir e, düşme yapabilir. Eğer düşme yaptığında burada geldiğinizde bar sıfırı gösterdiğinde kombinin şöyle altına eğildiğimizde sol arkada bir tane siyah doldurma musluğumuz var. Şöyle bir çubuk. Bunu bu şekilde sola doğru çevirdiğimde kalorifer tesisatına suyu basmış oluyorum. Hemen şöyle sola doğru çevirdim. Ekrandan bu bar göstergesini takip edeceğim. Şu an cihazdan su sesi gelmeye başladı. Cihaz içerisinde su alıyor şu an. Hala ekranda E dokuz arızası gözüküyor. Bu barın hareket ettiğini göreceğim. Ortalama bir ile ikinin arasına geldiği zaman bir buçuk bar civarına geldiğinde o alttaki siyah açtığım musluğu geri kapatacağım. Şu an yükselmesini bekliyorum. Ekrandan takip ediyorum manometreyi. bir buçuk ile iki bar arasına gelince kapatacağım. Çok sık olacak bir işlem değil bu, dediğim gibi senede bir anca olur. Olursa takviyesini buradan yaparsınız. Hemen gözüktüğü gibi e, arıza ekrandan kayboldu. Barımız da yükselmeye devam ediyor. Anlık sıcaklığı gösteriyor ekranda. Sürekli düşer yükselir, kafanızı karıştırmasın. Hemen buradan birin üzerine çıkmaya başladı. bir buçuk iki bar arasına geldi. ikiye yaklaştı. Sağa doğru çevirip kapattım. Eğer kombimizi kullanım için nasıl kullanmamız gerekiyor ideal dereceleri. Hemen burada kalorifer. Burada da musluk işareti var. Peteklerin sıcaklığını ayarlamak istersem buradan yuvarlaktan ayarlıyorum. Musluktan akan suyun sıcaklığını ayarlamak istersem gene bu şekilde hemen musluk işaretinin yanında olan sıcak su tuşundan ayarlıyorum. Musluktan akan suyun ortalama ideal derecesi kırk üç kırk dört derece olabilir. Kaloriferlerde havanın durumuna göre çok soğuk değilse kırk, hava soğuk durumlarında elli civarında olabilir. kırk elli arası gayet uygundur. Herhangi bir arıza oluşması durumunda ekranda gördüğünüz E, E'ye benzer arıza kodu çıkar. Öyle bir hata kodu görürseniz iki düğmeye aynı anda bastığınızda otomatik cihaz kendine reset atmış olur. Düzelirse kullanırsınız, düzelmezse yetkili servislerden destek alabilirsiniz. Evinizde termosifon veya sıcak su ile ilgili e, alternatif bir cihazınız varsa sıcak suyu kombiden değil de gün ısıdan kullanmak isterseniz soldan ikinci vana kombinin her zaman sıcak su çıkış vanasıdır. Bunu sağa doğru çevirdiğinizde kombiden çıkan suyu kapattınız. Evinizde güneş enerjisi varsa onu açıp kullanabilirsiniz. Bunu ben şimdilik tekrar açıyorum. Ekranda görmüş olduğunuz derecelerle ilgili hemen onları da gösterelim.
Şu an ekranda kalorifer işaretinin yanıp yanıp sönmesi petekler için çalıştığını gösteriyor. Hemen şu sağ üstte de bir tane musluk, e, alev işaretimiz var. Cihazda alevin hali hazırda e, mevcut olduğunu, cihazın aktif pozisyonda olduğunu anlatıyor bizlere.